Otobüsü arkadan binmek istedi, kendisini ikaz eden şoföre saldırdı. İ E T T şoförü psikolojisinin bozulduğunu söyleyerek yolcuları indirdi, otobüsü yol ortasında bıraktı.
Fazla aldın mı şoför, eksik aldın mı şoför, ceza kesecek şoför.
Bir yolcu tarafından darp edilince sabrı iyice taştı, isyan etti, seferi durdurdu.
Ben gerçekten otuz beş saat çalışıyorum ve gitmeye çalışıyorum şu an.
Olay İstanbul'da Kadıköy Sultanbeyli İ E T T otobüsünde yaşandı. Bir yolcu otobüse arka kapıdan bindi. Otobüs şoförü H E S kodu için kartını okutması gerektiğini söyleyince saldırıya uğradı.
Gelen küfür ediyor sanki tat. Burada şeyiz ya, deneme tahtasıyız. Gelen burada bağırıyor, giden burada bağırıyor.
Otobüsü kenara çekti, psikolojisinin bozulduğunu, gitmek istemediğini söyledi.
Yolcu bana saldırdı. Ben de o nedenle psikolojim bozulduğu için gidemiyorum. Tamam mı? Biz şoförler her zaman zor durumdayız. Herkes şoförlere yükleniyorlar.
Yolcular da mağdur olduklarını söyleyerek şoförle tartıştı.
otuz yedi tane yolcu hakkım var. Doğru mudur? Bir tane yolcuyu şuradan almayıp ana avrat söylerim.
Doğru.
Doğru mudur?
Sövsünler abi.
Sövsünler.
Sövecekler. Söverler.
Gitmiyor abi.
Vatandaşlar başka bir otobüse alındı. Bir süre sonra sakinleşen şoför yola devam etti.